Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tycoon oynuyoruz. Evet.
Ha!
Mükemmel Tycoon'umuzla başladık. Yanımda Ege var, Luffy. Bahsetmiştim.
Selam.
Birkaç kişiyle oynadığımdan bahsettim tabii ki de.
Selam.
Ve bugün harika bir oyun oynayacağız.
Az önce adam var. Adam beni öldürdü, uçtu gitti.
Evet.
Vazgeçti ben.
Ee, karınca adammış o. Ben şuraya çıkmayı deneyebilirim bu arada.
Ben de ş-
Ben çıkmayı deneyebilirim ha. Ben çıkacağım bekle, ben oraya çıkacağım.
ben
İnşallah çıkabiliriz.
nereye? Nereye çıkacak?
Aa, şu var ya karınca adam Zeynep falan.
Ha.
Ee, hani bir tane caplock taktiği vardı ya. Ha, çıktım. Woohoo! Çık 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 çık. Ee, Spider-Man, Spider-Man. My name is Spider-Man. Hayır hayır hayır, aşağı düştüm. Hayır. Evet arkadaşlar.
Sen özellik açtın mı?
Alamadım. Allah çıkarım ya, kolay çıkış. Bu arada bu taktiği bilmeyen varsa işte caplock açın ve sağ sol yapın.
Ben de şimşek. Ben de flash'ım.
Evet. Sonunda almayı becerdik. Bu arada e, hiç yorumları açamamışım.
Evet.
Onu ben gördüm gerçekten. Ve ilk videonun sesi o kadar kötü ki. Hani ilk videonun sesinden bıktım ya. Bilmiyorum. Hiçbir şey duyulmuyor. Hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden e, bu videoda bağıra bağıra konuşuyorum.
Yani.
Ve sesim çok kötü geliyor olabilir.
Yine
<gasps> Uzak dur benden.
duyul
Uzak dur benden.
yine bence duyulmayacak çünkü mikrofon yok.
Evet.
Lan yine geldi bu. Oğlum bunlara uçuyor bu.
Evet.
Ha.
Hayır, ben o benim o benim.
Ha.
Çaldım ondan.
Ha.
Evet, ben bu oyunlarda en sevdiğim şey ya adam ya adam öldürmek ya da eşya çalmak. Çünkü eşya çalmak o kadar eğlenceli bir şey ki. Yani adam ne olduğunu şaşırıyor.
Tamam.
Adama çünkü kendi özelliğiyle şey yapıyorsun. Ve ben buradan yedi bin beş yüz çıkartırsam o kadar güzel olur ki.
Tamam.
Şu an sadece yedi bin beş yüz bekliyorum.
Bir dakika.
Evet, bu videonun sesi de iğrenç geliyor olabilir.
Bir dakika.
Evet, biliyorum da. Çünkü mikrofon yok.
Şey.
Evet, mikrofonu almam lazım. Ama mikrofonlar gerçekten pahalı, bilmiyorum. Bana mı pahalı geliyor bilmiyorum da. Boş ver. Ve şu an Ege'den bir hız bekliyorum sadece.
Alo.
Bir dakika telefon çalıyor.
Ege. Tamam git sen. Ben de e, alanımı büyüteceğim. Hadi.
Ben öz, ilk özelliğimi aldım ben.
Uhu, Ege ilk özelliğini alıyor.
Bundan.
Biz hala daha fakiriz. Ama üç bin paramız var. Yani hiç fakir değilim gibi bir şey de evet. Alacağım. bin beş yüz yapacağım ve alacağım. Hadi bakalım. Böyle yedi bin beş yüz gelse böyle hızlı hızlı başlasak.
İyi lan bu.
Böyle eğlence böyle.
Oğlum çok iyi.
Sıkıcı olmasa böyle video. Çok iyi olurdu. Ve evet.
Oğlum çok iyi lan.
Ee, Batman.
Az vuruyor ama çok, çok iyi.
Bekle bekle ben sende.
Biri bana saldırıyor.
Bekle ben sende bir şey deneyeceğim ben. Oo, bu şey bana geri geliyor. Ya da gelmiyor mu ne? Ya. Efendim anne. Ee, boş ver. Boş verin. De abi bu kim? Bu kim? Oğlum bu ayı gibi vuruyor. Oğlum bu ayı gibi vuruyor. Ah, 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 ah. Ya, yardım et. Ege yardım et. Ege yardım et. Ege yardım et. Ege, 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 çabuk.
Geldim.
Oo, güzelmiş. Ege az önce ölüyordum, farkında mısın bilmiyorum ama adam seni öldürüyor.
Hemen onları, hemen onları kesersin.
Kestim onu da. Ee, ben buradan geçebilir miyim? Çok büyük var.
Nerede?
Bu adam ne işe yarıyor burada? Bakalım hemen uçuş. Şurası bu adamdan çaldığım şey o kadar güzel ki.
Benim özelliğim, bu özellik kaç vuruyor hala bilmiyorum ya. Bir gelsene. Oğlum bak kendi kendine yapıyor. Ben yapmıyorum, bir dakika.
Sık e, dokuz.
Bekle. Ama sonradan böyle uçuyor. Onu anlamadım.
Oğlum dokuz vuruyor. O kadar kötü bir şey ki bu.
Neyse kötü.
Ve ben artık küçük olmak istemiyorum.
Lan oğlum, bana ne?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ya Eymen bana ne oluyor?
Ya boş ver, ben seni bir keseyim ya.
Eymen dur. Ya öldü mü?
Oğlum nasıl öldüm lan?
Lan dur. Lan. Minimum, minimum canım var dur.
Etrafından dolanan şey sana geliyor Ege. Etrafından dolanan şey sana geliyor Ege. O kadar güzel bir özelliğim var ki baksana.
Ya git.
Aa,
La Eymen. Az canım var. Minik çok, tek tek vuruşluk canım var dur.
evet. Arkadaşlar adımın Eymen falan olduğuna bakmayın. Çok küçükken koyduğum bir ismi hala değiştirmeyi istemiyorum. Çünkü çok isim değiştirmek çok saçma bir şey ya.
İnşallah güzel bir
Ohohoho.
Oğlum öyle bir hırsızlık yapacağım ki. Örümcek adam. Aslında ben buna böyle yapmama gerek yok ama boş ver.
Ne bileyim, sıkıyorum.
Nasıl? Ege.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin.
Ee, Ege'de büyük e, çok kötü şeyler oldu.
Arkadaşlar.
Ee, Ege'nin internetler falan gitti. Ee, Ege şu an baktırmaya gidiyor. Ona bir görüşürüz diyebiliriz. Bu videoda daha olmayacak galiba. Hadi bakalım görüşürüz de ben burayı galiba keseceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben burayı keseceğim galiba. Evet, devam ediyoruz. Hmm, bu cihazla birlikte duvarlara tırmandığımı öğrendim. Küçük bir şekilde. Ve bugün şu kapak fotoğrafını yapmak için şu üste kadar geleceğim. Ve sadece kapak fotoğrafı için. Yani başka bir şey yapmayacağım. Sadece kapak fotoğrafı. Ve şu Zeynep'i acaba sürebilir miyiz? Öyle bir şey de var ve evet. <laughs> Boş ver. Ee, merhaba. Merhaba. Agucuk bugucuk Mehmet. Alo. Pişt. Allah Allah. Oğlum neden herkeste bu kadar güzel özellikler varken ben de iğrenç özellikler var. Ben neden Batman'ı aldım? Batman o kadar iğrenç bir şey ki. Ve, aa. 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 Ben neden bu kadar şaşırdım acaba? Evet, şu an videoyu ben çok gereksiz uzatıyorum. Neden uzatıyorum? Gidip kasmam lazımken gidiyorum burada eşya alıyorum. Hem de bununla. O kadar rezil bir oyun ki. Desem yalan olur. Güzel oyun ama gerçekten iğrenç gibi şeyler var. Mesela ben neden uzaya kadar uçuyorum? Ben neden uzaya kadar uçuyorum da? Ben adamın evine girmeye çalışırken olmuyor. Evet, oradaki duraksamayı boş verin. Evet, Spider-Man. Bu Hulk süper zıplama. Hulk salıncak mı ne? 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 Bu ne? Bu ne? Bekle abim. Bekle abim. Dink. Oğlum on iki vuruyor. O kadar az vuruyor ki. Hiçbir şey anlamadım. O kadar iğrenç bir özellikler var ki bu şeyde. Dink. Uhu. Hayır. Bekle. Oo, kaç? Kaç metre uzak? Bekle bir bakayım. Ya bu hiç vurmuyor.
Oğlum ben neden orada patlatıyorum bunu? Çok yanlış şeyler oluyor. Neden sen buradasın? Sen kimsin? Nasar. Wow. yüzde doksan ikiden çalmamış. Hadi bakalım. Ee, evime o kadar zor giriliyor ki. Hani daha zor girilme yöntemi, yöntemleri daha bulamam. Evet. Bekle bir dakika ben. Oo. Bekle, helal olsun, bekle. Bekle. Hayır. Abi neden oyundan çıkarsın? Şu an en zengin bu adam. Nasıl? Olamaz abi, nasıl ya? Ama adam benden sonra başladı. Aa, nasıl, imkanı yok. Bekle ben onu geçeyim. Ve halkta da hiçbir şey olmayan tek bu oyundaki süper kahraman şey olmaz. Aha hadi. Oo, bu ne lan? Bu ne? Ee, ben hasar vermem ki bununla. Şunu alayım. Özel ada satın al. Wow. Bu ne? Neden özel ada satın alıyorum ki ben? Ne alaka? İki Robux'uma adam göz adam göz kondurdu yani. O kadar fazla yani. Çok az Robux'um var. İki Robux. Yani bir Robux'um vardı da boş ver. Evet, örümcek adamda hiçbir şey yok. İsmi o kadar iyi ki. Hey yo hey yo bak. Çok güzel ya. Ha bu donduruyor. Ha ben bununla çok pis combo yaparım ki. Ama çok tabii ki de oynayamıyorum, evet. Oo. Merhaba Şimşek. Bekle ya, bu az önce Hulk olan çocuk değil miydi? Allah Allah. Bana mı öyle geldi acaba? Ya bu eleman kim? Link. Oo, o kadar kolay çıkıyorum ki artık yukarı. Ya sal şu çocuğu. Sal şu çocuğu. Sal şu çocuğu. Artık sal şu çocuğu. Sal artık. Git buradan. Tamam. Şimdi ben senden eşyalarını alacağım çünkü seni kurtardım. Bakayım kaya. Oo, bu çok kötüymüş ama ya. Bak abi bu çok kötü. on sekiz vuruyor. Çok kötü evet. Hulk'umuz da. Evet harika. Harika bir Hulk atışı gerçekten. Tebrik ediyorum.
Hadi lütfen tut artık. Ha. Sonunda be. İşte bu. Evet, Batman uçuyor ama ben uçamıyorum. Çünkü ben Batman değilim. Imposter. Sucks. Harika, yirmi dört bin. E ben neden bu oyunu bitireceğim? Yani ya şöyle bir gösterim yapayım şöyle işte bitsin yani. Değil mi? Yani. E bu ne abi? Drone ne ya? Çok kötüler bunlar. Bu ne? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Bu drone ne iş olur? Flash bombası ne alaka? Eee çok büyük kazıklamayayım. Kıyafet beden. Ha sonunda. Uhu, Batman kıyafeti geliyor. Sonunda videonun konusu. Aslında videonun konusu bu değil ama boş ver. Yani kapak fotoğrafını çünkü bu yapacağım ve çok fazla eklemem gereken yer olacak. Çünkü o kadar boş yaptım ki burada. Bazı yerlerde hatta. Ve ben galiba burayı da keseceğiz. Harika. <clears throat> Kendime iş çıkarıyorum. Mükemmelim. Ve inşallah yapabilirim. Yoksa yapamazsam dünyanın en kötü videosu olacak. Ve ilk videodan da daha kalitesiz olacak. Ve evet. Artık alabiliyorum. Harika, mükemmel Batman kıyafeti. <clears throat> Evet, sonunda sonunda şu kıyafeti aldım. Ve dünyanın en iğrenç kıyafeti işte bu adamın. Buna bir dans çakarım. Evet, dans yok, evet harika. Yani evet, burada dans olmaması o kadar güzel ki. Şu kaya bile benim için çok daha değerli. Kaslı. Uf uf, kaslı kaslı, şu kaslara bak be. Şu baklavalara bak be. Çok boş yapıyorum. Bu ne? Evet, bunun menzili o kadar kısa ki. Thor. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tek şimşek bir şey almış. Neden? Neden yani bir tek şimşek alıyor? Neden? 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 Artık neden? Yani şu çocukla, ya Hulk'la, tabii çocuk mu bilmiyorum, kaç yaşındasın, neden random bir ismin var hiç bilmiyorum. Benden büyük müsün, küçük müsün, kaç yaşındasın, on sekiz artı mısın bilmiyorum ama boş ver.
Video çok düz olacak be. Ve yirmi bin sonunda. yirmi bin. Uhu. Evet. Video fikirlerinizi artık yorumlara atın. Biliyorum yorumları bayağı bir geç açtım. Çünkü evet birazcık aptalım. Neden olmasın? Çünkü yani ben yetişkinlerde sadece yorum yazılabildiğini nereden bileyim? Ben çocuklara yazdım. Çocuklarda olmadı. Çünkü yani çocuk on sekiz artı altı yaş. on sekiz altı yaş yani. Çoğunlukla yani benim kitleme uygun bir şeydir ama tabii ki de yorum yazılmadığı için bunu yapmadım da. Da evet. Megiç. Bu nasıl oluyor? <laughs> Bekle, bu nasıl oluyor? Uhu! Çok güzel oluyor gerçekten. Ve artık bitsin, bitsin, bitsin. Onu alma. Onu alma. Onu. Onu alma. Onu. Onu almayacaksın. Wow. Bak Kaya. Drone. Tabi drone ne işine yarıyorsa artık. Oo, bu güzelmiş. Ee, stop tabelası harika. Şu mükemmel şey. Harika bir kaçış. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? O kadar kötü oynadım ki boşver artık şu Kaya'ya git. <laughs> Bu Türk mü? Hayır bu ha Hamza Türk. Hamza Türk. Woohoo! yüzde doksan bu oyunu sadece Türkler oynamıyor. Ve Hamza, o Hamza komşumuşsun demek. Komşu. Komşu gel ya, bir şey yapmayacağım. Keşke oyunda para çalma olsa. Sanki eski oyunda böyle bir şey vardı bu arada. Böyle parayı çalabiliyorduk diyeceğim de. Oxbox. Evet. Acaba bu evde kimler var? Adam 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 ışınlanıyor. Kardeşim Megiç. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. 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 Abi ben bu kıyafeti boşuna mı aldım? Bu adamlar alacaksa ben neden bunu alıyorum? Yani ve bu oyunda para kasmak aşırı zor demeyeceğim. Çünkü ben dışarıdaki paraları toplamaya gitmiyorum. Ve reset atmak istemiyorum. Çünkü bu eşyaları ben bir daha toplayamam. Kesinlikle bunu, kesinlikle bu ikisi çok önemli. Bu da çok önemli. Bu kesinlikle bu çok önemli bu. Aslında burada varmış evet. Ve otuz üç bine hiçbir şey alınmıyor desem yalan olmaz. Yok alınıyormuş.
Ama ben burayı daha bitiremedim. Bunu neden aldım? Aa! Ee, bekle bir dakika. Ada. Ada. Coconut, coconut, coco, coco, coconut, hadi go, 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 go. Evet, devam edelim. Ben de bu Hulk'tan bıktım, bıktım. Hulk, Hulk amca. Aa, Thor. Thor, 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 Thor. Totor. Gel bakayım Totor. Aa, aa, aa bak. Bak yedi bin beş yüz geliyor. Bak yedi bin beş yüz geliyor. Bak iyi izle. Bak yedi bin beş yüz. Hadi be, bir lira. bir lirayla şu an dünya alınıyor, evet. yüzde doksan real. bir liraya dünya alınıyor, evet. Ve evet, korkmuş öyle. Ve bu eşyayı aldıktan sonra galiba videoyu bitireceğim. Şurada ha. Evet, elli binlik eşya mı yoksa duvar mı? Tabii ki de bu elli binlik eşya değil, flash bombası değil. Duvara, duvarları bitireceğim, evet, çünkü duvarları bitirmesem iğrenç bir görüntü ve iğrenç bir o, o, iğrenç bir o, evet, iğrenç bir muzlu oralet olacak. Çok doğru. İğrenç bir muzlu oralet olacak. Ama muzlu oraletler güzel. Artık yeter yeter yeter. Ben, ben bunu yapmakla uğraşmayacağım. Ah, ben buna uğraşmak istemiyorum. Ben buna uğraşmak istemiyorum. Ben buna uğraşmak istemiyorum. Ya boş ver ya, elli bin mi yapsam? Ya flash bombası da hiçbir işime yaramaz diyecektim de of, o kadar güzel oldu ki. Ve evet, videomuzu burada bitirelim. Yani video aşırı gereksiz uzun sürdü desem yalan olmaz. Ama ama Flash, ama Flash, ama Hamza, ama Hamza, ama Hamza, ama Hamza sen çok kaşınıyorsun ama Hamza. Ama Hamza sen çok kaşınıyorsun ama Hamza. Neyse evet, bu videonun burada sonuna gelelim. Gerçekten uzun bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.